Ömer.
Tamam.
Ömer inşallah bana arabası atamazsın. İnşallah atamazsın. Bak havadan bak, görüyor musun Ömer havadan. Hadi gençler. Tamam. Aferin oğlum.
Buyur kaptan. Çok güzel ya. Aha, çok iyi be.
Kusura bakmayın da bu işleri yapıyorum ya. Bu işleri yapıyorum ya. Çok güzel bipleme. Ah be, alamadım ya. Bu bende. Helal. Kaptırmayın oğlum hani.
Trying to switch on the attacking power in this situation. Can't lose it here. Can whip it in now.
Benim adam niye bu kadar geride duruyor ya?
Taking on the defenders.
Simon bak, CDM ileri çıkmış bot olarak. Serhan'ın adamı ileride. Kendi adamınla çalım atıyorsun. Sol kanadı olduğu gibi bitirdin. Yani oğlum biraz zeka ya.
Adam ne yapıyor?
Ulan delireceğim ya ben.
Schillaci. It's looking good, this move. Benzema. Tackle here.
Lan vurmuyor.
Niye vuruyor ki zaten, sol taraf olmuyor.
Break quickly when they get possession.
Offside.
Trying to find an opening.
Bizim attığımız toplarda offside olmaz gençler. Daha bunu öğrenmediniz galiba ama bir ders olarak size anlatırız yani bunu.
Hadi bakalım.
Atılan pas 2, karşı karşıya 2. Rahat ol. Ne yapıyoruz baba?
Abi öne açabilir.
Şuradan vur, tamam mı? Buradan vur.
Ben görmüyorum lan.
In goes the corner. Defended well. They've got numbers in this attack, and it looks dangerous.
Bak yine yüzünü hemen bak, aldığı gibi yüzünü dönüyor, çıldıracağım ya.
Atmayı bilmiyor ki çocuk.
Ya direkt suratını dönüyor adamlara ya. Ya oyun niye kasıyor benim ya?
Ben de kaçıyor ya.
Oyunda bir ağırlık var ya.
Escobar.
Oya ne yaptın, benim internete falan mı girdin?
Into the attacking third.
Adem kime verdin yine joystick'i ya?
He's cut that out well, well read.
Vur vur vur.
And headed towards where a teammate can gather the ball.
Abi kendi internetine geçsene ya, çok kasıyorum. Kendi internetine geçsene.
Benzema. The shot's on!
Yeme. Vur gitsin.
Çok iyi.
Got in the way.
Sakin.
Good defending.
Hadi abi.
Schillaci.
Aferin oğlum.
Aferin Eren.
On the attack here.
Benim adama bak, sol bek gibi oynuyor amına.
Benzema. Nicely lined up for the set piece specialist here with this free kick.
Arkaya kaçırmayın beyler.
O zaman biraz atak yapalım taktiği.
Yaptım da.
Bir tane daha istiyorsan. Beyler atak diye ileri çıkmayın, tamam mı? Taktik öyle.
Aa.
Sero kaparsan.
Ben arkaya kaçırmayın.
Bak kaparsan yukarıdan aşağı böyle.
Aksiyer çok önemli.
Ya da geleyim ya, ne olur olmaz.
Atla
Çok güzel.
Looked very good indeed, but the move has broken down.
Abi bot.
Stopping the pass getting through with good piece of anticipation.
Yürü Simon yürü.
Helal olsun.
Benim adam nasıl?
Pogba. Umbia. Really get at the opposition here.
Hadi be.
And he banked it away. Schillaci.
Ömer. Ömer CDM'sin. Adam senin yanından top alıyor. Sen cam gibisin. Adam delireceğim ya.
Now they've got a chance on this part of the pitch.
Ya şu adamı tutayım falan filan demiyorsun Ömer de
Helal olsun.
Really away from the threat here.
cama gelmişsin Ömer. Çıldıracağım ben. Ben kafayı yiyeceğim.
Arka direğe bile geçti ya.
Ben
That's why they say he's a great goalkeeper.
Kaleye direkt arkası.
yemin ediyorum
Ön direkt ben.
Wonderful
delireceğim ben.
Bak
positioning.
Berk.
ben
Ön direkt.
Arka direğe
ben
Tamam.
Ömer sen bu kadar değildin.
Evet.
Sen böyle değildin. Ne oldu sana Ömer ya?
Arka direk bomboş değil mi? Ben yanlış.
Adam bana göre çok uzun.
Oğlum şunu birisi tutsun o zaman.
Ben de bu.
Corner played in. Can't put any pressure on the goalkeeper like that.
Hadi.
Easy pickings from the corner. And that's across the field to try and switch the play. Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Ya adamlar niye attığı her pas adamlarda ya?
Sarı CDM takımı.
Ya şu adamların attığı pasları niye hepsi adamlara geçiyor ya?
The equaliser here.
Oha bakalım.
Oh, how cheeky is that?
Be.
Takes a lot of bottle to try
Oha.
Abi adamların attığı defanstan çıkan bütün paslar adamlara gidiyor Ömer.
and Scenes of jubilation here.
Şu adamların önüne geçmeyi öğren artık Ömer.
Equaliser had to work so hard to achieve it.
Abi 4 adam var vallahi ya. Hangisini tutacağımı şaşırdım. Ortalıkta dönüyorum sürekli.
So away we go at 1-1.
Çok sol tarafta birikiyorlar.
Neatly intercepted.
Abi bot geri çektim de bota da atabilirsin.
It'll be a throw. Gogolin. Good work, really, to read the intention of the pass. These two have got a great understanding with their
Hay
Siktir ya.
passing. Hutchison.
Ya nasıl? Ulan. Helal.
Really strong tackle, and the ball's gone out for a throw. Josep. Benzema. That's great defending there, stopping that attack.
Adem.
Escobar. Coming on strong, looking to play their way through now.
Kurtul artık ondan Adem.
He's on the move all the time and makes lots of these interceptions.
Şey, dikkat ya.
And now he's looking for some support. Benzema.
Bu adamı
And shoots!
Ömer oğlum.
Super goalkeeping.
Yeşil oradaki dıştaki diğer oyuncu tutuyor.
Referee's given a corner.
Sen de diğer oyuncu tutsana.
Evet anne.
Corner's taken.
Altında bak. Hı.
Hay
That's a fine challenge, and he's got the ball.
Hı.
Yaso. Aa.
The time to be added on here is
Hadi.
Yaso devam dümdüz.
a minimum of 3 minutes.
Sakin ol. Çarpıyorum. Çarpıyorum.
Umbia.
Nerede nerede?
Aferin oğlum.
Attık.
In on the goalkeeper.
Hadi be.
Back into play off the crossbar.
Adem aferin oğlum. Batuhan binin kafasına. Sero.
There's some potential in this move.
Helal be. Yaz onu.
He went in well.
Hadi be. Ha.
The shot's on!
Bir daha.
Lan, lan artık alırım.
Ya.
Bir dakika dur dur. Serhan kaptan kimse basmasın da. Böyle yapın bir şey değiştirmemiz lazım ama neyi?
Benim
Neyi değiştirmemiz lazım? 4-3-3 yap Serhan.
üzülüş.
Dar mı yapsak abi dar?
Hayır hayır, 4-3-3 yap ama ileri yapma. Çünkü ileri yaptığında CDM çıkıyor. Sen 4-3-3 atak yap. Kendi adam ileride kalsın. Dengeli yap ki CDM çıkmasın.
Ya da 4-3-3 defansif yap abi. Adam gömülsün oraya.
Cam olmadı böyle.
Aynen 4-3 defansı daha mantıklı olabilir. Daha mantıklı 4-3 defansı.
Cam olmuyor o zaman.
Ben gelirim.
Ya Onur abi oynar canım.
Tek adamım ya, çıkarım oraya. 8, 7, 6, 5.
Tamam. Yaptım ya.
Ya tamam.
Haydi.
Bir CDM bir CM.
Topal Joseph topa.
Hayır.
Hadi yapalım.
The second half is off and underway.
Oğlum hadi sene. Ne yapayım? Demin de söyledim sana.
This could lead to a chance.
Orada boş boş hareket yapmasana.
It's good attacking play.
Ya oğlum.
Verdim ya.
Oğlum verdin de gerek yok. Tekte oynasan hata çıkacak hemen.
Heh, benim Simon'a söylediğim aynısı işte. Bekleyip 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 artık birbirimize çarpınca vermek.
Bekliyorsun, adam da geliyor çünkü yanımıza.
Evet.
Değil mi kardeşim?
Yok buradayım.
Oy.
Aferin oğlum.
Was danger, but he's cleared it.
Penaltı yapma sakın.
Yapma penaltı.
Bizim.
Evet.
Shots on here.
Tamam.
Of.
Referee has pointed for a corner.
Bir de arka direğe geçsin beyler. Direkt arka direğe at bence.
Arkası bende. Ben adamı tutuyorum.
6 numaraya dikkat edin. Arkada.
Ya ben bunu tutuyorum o zaman.
İki kişi var mı?
I think there'll be plenty of time added on. There should be plenty of time added on because this is time wasted.
İki kişi var burada. Artı birim.
Really commanding goalkeeper, and that's easy for a player of his ability to
Sol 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 sol.
Çok iyi.
catch the corner.
Şimdi.
Aha.
Attım da ölecek ya.
Slipping it through.
Tamam tamam olsun.
Now here's a chance. Played down the wing, keeping the wide attack going.
Bak görüyor musun Simon, sana söylediğim olay oldu bak. Öne gittin. Batuhan senin yerini kapatmaya girdi. Yavaz bomboş kaldı.
Tried to tackle here, and he's done that. Anticipated the direction of the pass and was able to intervene.
Oğlum bir sola çek öyle at lan.
Oğlum vurun ya. O topa niye tek de vurmuyorsun da kontrol ediyorsun ya?
Pogba. Escobar. He made that look like a poor pass with a very good interception. Benzema. Well, they're in a good position here. Put in from the wide area. Cleared away by the defender.
Hadi be.
Space to try and hit it now.
Helal be. Aferin Berk.
Aferin Berk.
Aferin oğlum.
And a big clearance. Out of danger and out of play in the end.
Arka direğe orta açacaklar.
Schillaci.
Düşmüş bunlar.
Now he's given the free kick. It's in a really threatening position too.
İndiriyorlar genelde ama dikkat edin.
Kaplandım anasını satayım.
Şu uzunu
Şu bak kel gösterdi ya nereye koşacağını. Oraya koşacak. Berk şuraya galiba.
Sen abi o sen de.
hayır diye.
Ne oluyor oğlum?
Evet.
Bak dedim sana ne gösterdi oraya.
Ne ben oğlum?
Until that challenge.
Gösterdiği yere atacak. Yasin gidebildiğin kadar gitsen ondan kurtul.
Gogolin.
Alırsam sende çünkü.
Vur.
Umbia guiding the pass through.
Hadi ya.
Yakala.
Bize bize.
Oha amına koyayım, ne bir şey. Oha be Batu.
And now the goal kick to come.
Simon.
Sakin oğlum, sakin. Pas yapın biraz ya. Sakin. Geliyorum Sero, bekle.
Topu buluşturun.
Bekle şimdi. Şimdi. Adem yürü. Oğlum yürü lan, yürü, durma lan.
Ya,
Önüne lan. X değil Adem, X atmayacağım onu Sero.
Ben geliyorum.
Hadi be. Bizim.
Ara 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 ara.
Adamsın. Geri gidin geri.
Ya.
Geri git geri.
Ben de.
Ya ne var?
Faul oğlum, öküz gibi yürü.
Beyler geri gitsenize geri. Ha bir iki adım geri gidin.
En uzunlarımız fazla ya.
Heh.
Vuracak.
Yine pas. Şu kele atacaklar, pas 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 yapıyor galiba.
Bak şu uzun saçlı 9'u atacaklar Onur abi.
Var arkaya açabilirler.
Gol be.
Faul.
Aferin. Aferin oğlum. Sakin, sakin. Bir daha. Bir daha. Simon.
Olsun.
Hadi.
Ah.
Aa.
Siktir, sırtını dönerek attı topu ya.
Abi bu sefer boş kaldı.
Here's a chance to attack. Benzema.
Yukarı yukarı yukarı.
And that will be a goal kick.
Simon'a atın. Simon olduğun yerde dur oğlum, oynama lan.
Pas yap Simon.
Sıkıştırıyorsun Simon var ya.
Serhan önünde bomboş. Pas yap diyorum, geri dönüyorsun Simon. Allah'ım çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya.
Just read the intentions of the opposition there to make the interception. Good vision here. Attacking well here.
Adem hala adama dönüyor abicim ya, yeter artık.
Abi vallahi adama dönmedim. Orada pasa bastım.
Nasıl dönmedin oğlum, kör müyüz biz?
Adem yapacağını ne biliyor musun? Bana top sana doğru gelirken sen de topa doğru yüzünü dönmek. Yani geldiği yere ve Serhan'ın önüne üçgene basmak. O kadar. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok.
L2 diye bir tuş var. Silah kullan şu
Lan.
Hadi hadi hadi, çok güzel.
Escobar.
Pardon, benim hatam.
Schillaci. They spread it out To get some width into this attack.
Çok güzel oğlum. Gel geri.
Oyna.
Çok güzel.
Well, we're in the last knockings of the game, On the edge of our seats here.
Geliyoruz. Bir daha.
It's that close.
Çok iyi be abi.
Nick off the player, out for a throw.
Ya sen de olur.
Benzema.
Direkt olmasın.
Still don't know which way. Threading it through.
Ay,
Might be it.
Beyler çok özledim. Sağ tarafı kullanalım.
They do hate being chipped, keepers, don't they?
aynen.
They do, and he did anticipate it.
Oğlum atsana radara.
On the move.
Oğlum diyoruz bu tarafı kullanalım diye adam hala oraya oynuyor ya.
Yasin, koşuyu durdurmasaydın keşke.
Escobar.
Hadi.
Koptum ya.
Abi sakin olun. Sakin.
Schillaci.
Kaldırmayın topu.
Geri git, geri git defans.
Helal Eren.
Hadi. Onur'la.
Allah'ım ya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu kadar yeteneksizlik olamaz ya.
Harbi komedisiniz ya.
Vallahi olamaz, billahi olamaz ya. Pasa bakar mısın ya?
3 minutes, that's what's going to be played for added time. Gogolin.
Sıfır yetenek, sıfır ya.
They've got it away from the danger. He's got his shot off now. He's blocked the shot well.
Haydi kontrol
Could tip the balance now.
Berk ön takım.
Beraberlik yeter mi?
Üçüncü ligden hiç tanımadığım birini getirsem bu kadar oynar bugün, biliyor musun?
Ne diyorlar?
Bugün oynanan oyun kadar oynar.
Soruya bak ama ya. Beraber
Allah nimet çarpsın. En büyük yemin neyse onu ediyorum. Üçüncü ligden herhangi bir takımdan bir tane forvet var mı maçımızda adam eksik desem bu kadar oynardı bugün kadar.
Corner played into the middle.
Oynar mı? Gerçekten oynar. Ters kanat.
Atalım.
Escobar. Well, suddenly they could be on the count.